Evet dostlar, Mega TV'de bir beşinci Kuvvet programında yeniden karşınızdayız. Bugün de gerçekten çok özel ve kıymetli bir konuğum var. Malumunuz, Azerbaycan Ermenistan'la 44 gün süren bir muharebe yaşadı, Dağlık Karabağ'da ikinci Karabağ Muharebesi adını verdikleri ve büyük bir zafer elde etti. Ama tabii bu zafer elde etmek gerçekten kolay olmadı. Bu zaferin e, ciddi bedelleri oldu. E, biliyorsunuz 3000'e yakın şehit şehidimiz var. E, ondan çok daha fazla yaralımız var. Ve işte bugün o e, kahraman gazilerimizden biri, e, yayın konuğumuz e, üstelik kendisi de bir hekim, kendisi de bir doktor e, Muhammed Kerimli ee, kardeşimiz ee, bu akşam yayın konumuz olacak ee, CHP'de büyük bir e, patlamada e, yaralandı ve e, iki tane iki iki arkadaşı ikicep arkadaşı şehit olurken o e, çok ağır yaralı olarak kurtuldu e, bu patlamadan e, ve hala çok ciddi tedavi görüyor o günden bugüne e, ee, isterseniz bir gerisini kendisinden dinleyelim. Muhammed kardeş yayınımıza hoş geldin. Sağ olun. Ee, biraz kendini tanıtabilir misin izleyicilerimize? Nasıl doktor oldun? Nerede okudun? Şu anda neredesin? Sen onu bir önce söyle. Hangi Nereden koşuluyorsun yayınımıza? Bakü'den. Bakü'den. Bakü'desin. Baküde. evet, bu, evet. Buyur. Bu e, fizyoloji dersinden başlamacağım. Şu rayonundan. Hı -hı. Tam bir ay e, e, demeli sentyabrın 27'sinden oktyabrın 26'sına kadar dövüşlerde olmuşam tam bir ay. Sen ama öncesinden biraz e, Muhammed kardeş oraya gelmeden önce e, nerede okudun, nasıl hekim oldun onu bir, bir, anlat kısaca bir zahmet. Azerbaycan Tıp Üniversitesi'nin mezunuyam. E, hekim e, fakültesini Tıp Üniversitesi'nde. tipon vəşhetin alınar bu olduqdan sonra orduda fəaliyyətə başlamışam həkim kimi. 2015-ci ildən həkim kimi orduda fəaliyyət göstərmişəm. Bir neçə hərbi hissələrdə xidmət etmişəm. Həkim fəaliyyətimin zamanı sonuncu isə Fizulidə, Fizuli rayonunda, yəni axırıncı xidmətim orada oldu. Evet, Başka daha sonra savaş başlayınca cepheye koşuldun öyle mi? Hekim olarak mı koşuldun yoksa asker olarak mı? Evet, hekim olarak. Yani benim ixtisasım hekimdir. E, Fizuri bölgesinde de e, sırf e, ermeni ile olan hərbiselerden birindeydim. Yani e, bizim herbise e, dövüşlere hiç katıldı. E, ben de öz e, hekim borcumu yerine getirmeye maksimum çalışmışam. Bütün dövüş ərzimde. Dövüşler müddetinde 200-300 Ay, sizisiniz, Muhamməd Karac. Yaş ka? 28 yaşım. Hı, hı hı. 90 92 mi doğulmusun? Bəli, 92 doğulmuşam. Döüşdə mədətdə hardasa 200-300 yaralı çıxartmışam. Yəni döyüş e, nöqtelərindən onlarda onlardan e, cəmi 1 nəfər şəhid oldu. O çıxartdığım yaralılardan cəmi 1 nəfər şəhid oldu. Allah rəhmət eləsin şəhidimizə. Karşı amin. amin. Bütün şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Amin. Arkadaşlar işte, sorularınız varsa ee, sonra o e, patlamaya e, gelelim. Yani nasıl oldu? Nasıl anlat bize neler yaşadınız? Aynı 26'sı günü e, saat 2-3 radyalelerinde gün orta 2-3 e, zamanlarında e, Döyüşdən döyüş nöqtələrindən götürdüyüm üç yaralı ilə döyüşdən çıxırdım maşınla. Sanitar maşın var. Biz də eee və bilmədən e, mən maşının arxasındayam, bilmədən e, sürücüm e, mayınlı e, bölgəyə girmiş. Mayınlı bölgədə də e, biraz irəlilədikdən sonra artıq e, mayının üstündən keçdik. Burada e, maşın çox böyük Ee, yani patlama oldu, maşın e, tam yandı. Maşından ben e, bilmedim necə nice çıxdım, yani harasından çıxdım, necə nice çıxdım onu bilmedim. Ee, e, e, siz, bil, sen... siz, bilmiyor muydunuz o bölgede? Muydunuz? Yok. Kardeşim. O bölgede mayın olduğunu bilmiyor muydunuz? Bilmedik, bilmedik. O bölgeler teze işaldan, yeni işhaldan azal olmuştu. Ee, Hangi, yani, bölge, Hangi bölge? Hangi bölge? Azavent bölgesi. Hə, hoca evet. Yara düşəndən sonra göydə uskun biraz Yara düşəndən sonra ayıldım özümə gəldim. E, sol e, bazo oynağım yerindən çıxmışdı, sümük qalxmışdı yerindən. Onurğam e, onaqaqa qəram sıxılmışdı. E, bir də bədənimdə çoxlu yanıqlar var idi. Əllərim, başım, belim, arxam, ayaqlarım yəni tam yanmışdı. Orda özümü söndürdüm. E, yerdə torpaq var idi. Torpaqla özümü söndürdüm. E, Alovlu. Daha sonra e, baxdım ki, maşında kimə yardım edə bilərəm, amma maşına baxdım, maşın tam yanırdı. Artıq orada yardım eləməyim mümkün deyildi maşındakılara. E, və e, baxdım ki, erməklər artıq məni görüblər və e, atəş edirlər mənə. Yanıma iki güllə deyildi. Ya, Yanımda ateş ediyor, öyle mi? Bəli, evet, bəli. Ermeniler yani, ateş ediyor. Bilmirdim e, mayına düşməyimizi. Elə e, bizi fagot raketleri var idi, ile iner raket. E, elə bildim, ondan vurdular bizi. Ama mayınıymış, mayını sonradan bildim. E, baxdım ki, ermeniler atır. Ben orada biraz e, başka bir e, ee, masin idi, evet. büyük bir masin var idi, Ural masini. onun arxasındakizləndim. Həmin maşın da ölməyə düşmüştür. Orda kizləndim onun arxasında. Artıq ə, baxdım ki, yanında bir neçə şəhid var. Həmin Ural maşınından düşən şəhidlər idi. Artıq onlara sinək toplaşmışdı. 2-3 günün şəhidləri idi. Bilmədən onlar da bu yola girib, ə, burada ayına düşmüşlər. Onda silah atdım ki, Əşyə götürürəm, özümü kəndimi vurum silahla. Silahı Bunu ata bilmədim. Silahlarımın hamısı yanmışdı. Maşının içində hamısı yanmışdı silahlar. Daha sonra evet. E, daha sonra telefona telefonuma axtardım ki, ki məsəl zəng atsın. Gördüm telefon da qaraldı, işləmir. Və Ermənilər de yakınlaşırdı artık. artıq. de yakınlaşırdı. Başladım həmin e, geldiğimiz gəldiyimiz yolun eee yanı yolun kənarı ilə sürünməyə başladım. Bir qolumla. Çünki bir qolum artıq çıxmışdı, tərəfə də bilmədim. O bir qolumla sürünməyə başladım. 200-300 metr belə süründüm. Sonra baxdım ki, onlar ayakla geldiler. Ben sürüne sürüne yani böyle bir yere varamayacağım. Sol tarafında e, meşelik vardı. Yani araçlık vardı. Buldum, Hem araçlara doğru koştum. Koştum ve girdim e, Orada bizim e, keşfiyat bölüğü var idi. Keşfiyat bölüğünün askerleri onlarla karşılaştım orada. Ve Ermenileri biraz e, direniye bıraktılar ve mahvettiler 5 Ermeniyi. Sağ olsunlar. Öylece oradan kurtuldum. Saat 3'te mayına düştüm. Saat 8'de ilk e, e hospitala sattım. O günden bugüne de e, muazzeler gelir abi selam eler. Ve ee, herhalde sağalma müşahede olun. Yani ki eee anladım. Eee hemen şey yaptılar mı seni? Eee yani hemen tedavim başladı mı? Yani e, cep, nasıl şey yaptılar seni? Hastaneye kaydettilerler. Akşam saat 8'de ben e, hastaneye çağırdım. Cerrah hastanesine. Bir cerrahi hastanesine. Oradansa e, bir başa gönderdiler məni yani Bakıdakı e, Merkez mərkəzi hospitala. 2 e, ay orada müalicə aldım Bakıda hospitalda. Sonra da evde bıraktılar. Evde de müalicələrim davam edildi. O günden bu Peki Muhammed Kadir, e, tedavi, e, yaban tedavi olumlu sonuç verdi mi? E, çünkü sen e, şu anda da iyi. Hangi tedavileri gördün? Hangi işlemlerden geçi, geçti? Sen de bir doktorsun. Ee, nasıl sıkıntılar oldu? Onları da biraz anlatırsan bize. E, Bence sıkıntılar biraz büyüktü. E, yani yanan arazilerim çok iyiydi. E, ellerim tam yanmıştı, kollarım tam yanmıştı. Dayak dediğim yerler tam olarak yanmıştı. Ve e, tedaviler sonucu bunlar, e, hamısı sağaldı demiyorlar. Yani bir şey kalmadı artık. Yalnızca başım ve e, küreğim, e, belin sağ olun. Yani hala... Ee, bir şey soracağım. Bir şeyleri gösterebilir misin? Var mı imkan? Sırtında gösterebilir misin bir bize? Gösterebilirim. Göründü mü? Evet, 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 evet. Gör, görünüyor. Görünüyor. Ee, ne yapmakla ne yapmak lazım? E, Muhammed kardeş yani derin nakli mi lazım? Nasıl bir tedavi lazım? Amma artıq 2 e, dəfə dəri naxlı olunub, 2 dəfə e, əllərimə e, dəri naxlı olundu. Yəni normaldır. Evet, Sağal. Eee bir də e, başıma dəri naxlı olundu. Sonra sonrakı 1 e, ay bundan öncə. E, amma naxl e, edilən dəri e, fazlını dayanamadı. İnfeksiya bu e, sonuncu dəəri e, fazla dayanamadı və da, biz isə oğlum gündən günə dəəri məhv oldu. Bu an çində artıq müraciət eləmişəm e, bizim fondlara, yardım fondlarına Türkiyədə təcavüz. Əvvəl. Evet. İnşallah, e, cavablarını gözləyirəm e, Türkiyəyə gəlməyin üçün. Seni herhalde anladığım kadarıyla Türkiye'de tedavine devam edilecek. Doğru mu? Evet, evet. Yani belli mi hangi hastaneye geleceksin? E, nasıl bir şey olacak, protokol olacak? Belli mi? Bana belli değil. Ancak ben İstanbul Bağcılar Hastanesi'ne gelmek istiyorum. Orada bir hoca var. Köküzeyir'in akliyle Yani Buradaki hekimler oranı mesleğe gördüler bana. Ama bilmiyorum. Yani e, yardım fondu yani para göndereceği onu bilmiyorum. E, ee, ettiğin zaman cevap geldi mi? Cevap geldi. Evet cevap geldi. Dediler e, növbəti gönderişte sen de gönderileceksen Türkiye'ye. Başkaları da var mı senin gibi? Var var. Başkaları da var. Ve yani onun için e, biraz e, gözlemek lazımdı. Yani e, bir neçen nöfer, 5-10 nöfer e, bir Türkiye'ye bir sonraki defa. Peki sen şu anda mesela nasıl sıkıntılar yaşıyorsun? Ya yani uyuyabiliyor musun? Yatabiliyor musun? Mesela sırtın üstüne yatamazsın herhalde. Yüzü koyuyor mu yatıyorsun? Ee, ancak e, yüzü aşağı yatıran. Çenemi böyle koyup ancak böyle Orada bir saat yatıran. Bir saatten artık yatmak olmaz. Çene yorulur, dişler ağrıyor. Bir saat yatıram. tezden dururam biraz. Gəzirəm gecə. Gəzirəm bir saat yatıram belə. Bir saat saat. Gün ərzində maksimum 4-5 saat yatabilirəm. Yani. İlaç kullanıyor musun? Yani ağrı kesici vesaire. Yani çok acı çekiyor musun şu anda? Acılar olur ama ağrı kesici kullanmıram. Çünkü ağrı kesiciye özümü öyrəşdirmək istəmirəm. Sonradan kasatları olur. Eee Muhammed kardeş buradan bir mesajın var mı? Ee, hem Türkiye kamuoyuna hem Azerbaycan kamuoyuna bir mesajın var mı? Sesini duyurmak istediğin bir yerler var mı? Biz senin sesini duyuralım inşallah. Aracılık yapalım. Çok sağ olun. Benimle irtibat sağladığınız için. Sesimi duyuracağım yerler inşallah ki sesimi duydular artık. Ama inşallah ki Türkiye'ye gelip orada tam muafize olunup kayıtmak istiyorum. Ee, i̇nşallah ki oradaki e, tıbbi durum buna imkan verir ki ben orada tam muhalifize alırım. Daha önce gelmiş miydin Türkiye'ye? Hayır ben biz herbisi olduğumuz için e, harici ölçelere bırakmıyorlar. İnşallah birinci defa da Türkiye'ye geleceğim. Öncelikle seni tebrik ediyorum. Seni e, bağrıma basıyorum. Gerçekten büyük kahramanlarsınız hepiniz. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. E, Buradan da hem Azerbaycan hem Türkiye kamuoyunda kim varsa etkili, yetkili, duyarlı herkese bu kardeşlerimize en iyi şekilde sahip çıkmaya davet ediyorum. Bu bizim vatan borcumuz, namus borcumuz. Sizin gibi gençlerimize, kardeşlerimize sahip çıkmak. Allah seni ailene bağışlasın, sevdiklerine bağışlasın. İnşallah en kısa zamanda şifa bulursun. İnşallah tedavin olumlu sonuç verir. İnşallah Türkiye'de e, bu iş çözülür. E, bütün bu arızalar, bu a, vücudundaki yaralar iyileşir. E, ben sana e, hürmetle eğiliyorum. ben Çok sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. E, Değerlendirdiğiniz için, sözler için teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah Türkiye'de gelirsen, orada da seni burada da İstanbul'da da bir hastanede ziyaret ederiz. İnşallah. Bu işin bir takibini yaparız. İnşallah. Tamam mı? Sen biz bize de bizi de bilgilendir süreçten. Olur mu? Tamam olur. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Ee, evet kıymetli dostlar. Gerçekten e, insanın e, boğazında bir şeylerin düğümlenmemesi elde değil, mümkün değil. E, Allah ee, bu kahraman kardeşlerimizin yüzü suyu ülkesine e, vatan ayakta kalıyor şehitlerimizin sayesinde. İnşallah biz bu süreci sonuna kadar takip edip Muhammed kardeşimiz ve onun gibi diğer kardeşlerimizin e, en kısa zamanda eskisi gibi sağlıklı, mutlu, huzurlu ve sevdikleriyle beraber e, sağlam bir şekilde hayatlarına devam etmesi için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bir başka programda yeniden karşınızda oluncaya kadar. Allah'a emanet olun.